Merhabalar, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Ben operatör doktor Muhammed Beyazal, Yenibosna Safa Hastanesi'nde çalışıyorum. Sizlere bugün halk arasında yaygın olarak bilinen akıllı mercek ameliyatları ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Akıllı mercek dediğimiz mercekler bizim yıllarca kullandığımız merceklerin gelişmiş hali. Bu mercekleri tabii ki katarak ameliyatı yapıp gözün içine o şekilde implante ediyoruz. Kendi içinde birkaç gruba ayrılıyor bu mercekler. Tek odaklı merceklerimiz var. Tek odaklı merceklerimizde uzak görmelerimiz gayet iyi olurken yakında bir şeyler okurken gözlük kullanmak zorunda kalıyoruz tek odaklı merceklerde. Bir de çok odaklı merceklerimiz var. Çok odaklı merceklerimizde uzak, orta ve yakın görüş net olmakta gözlüksüz bir şekilde. Çok odaklı merceklerde de birkaç bölünmeler var, ayrımlar var. Bir tanesi trifokal dediğimiz hem uzağı hem ortayı hem yakını gözlüksüz gösteren mercek grupları. Daha önceleri iki odaklı mercekler vardı. Yani uzak ve yakını görebiliyorduk. Şimdi orta mesafeyi de gösterebiliyorlar bu çok odaklı halkalı mercekler. Bunlar bahsettiğim gibi halka içeriyorlar. Bir de EDOF teknolojisiyle üretilen, yani derinliği, fokus derinliği genişletilerek yapılan mercekler var. Bu merceklerde yakın görme biraz uzaklarda oluyor, şu mesafelerde oluyor. Yani normal tam okuma mesafesinde olmuyor da birazcık da uzak, 70 santim civarı, 60-70 santim civarından bir okuma gerçekleşiyor. Bunların ana özelliği geceleri araba kullanırken halka içermediği için ışık yansıması olmaması. Bugün size asıl anlatmak istediğim konu bu mercekleri seçiminde biz nelere dikkat ediyoruz? Bunu anlatmak istiyorum. Yani bir hasta bize geldiği zaman, hocam ben işte duydum halk arasında, arkadaşlar arasında duydum. Bir ameliyat olmuş, akıllı mercek taktırmış, ben de taktırmak istiyorum dediği zaman hastamızı biz önce güzel bir göz muayenesi yapıyoruz. Refraksiyon değerlerine bakıyoruz. Hastanın mesleğini sorguluyoruz. Çünkü her meslek grubu akıllı mercek ameliyatı için uygun olmayabiliyor. Trifokal dediğimiz akıllı mercekleri takmak istediğimiz hastalarda en başında yakın görmelerinin bozulup bozulmadığını sorguluyoruz. Yani genellikle yakın görmesi bozulmayan hastalara, yani 45 yaşından önce çok fazla tercih etmiyoruz bu akıllı mercekleri. Yaşı uygun olduğu zaman hastamızın gözündeki kırılma kusurlarına bakıyoruz. Onlar da belli derecenin üzerinde olmasını bekliyoruz. Yani hastaların genellikle uzağının da yakınında görme şikayeti olmasını bekliyoruz bu akıllı merceklere karar vermek için. Hastayı muayene ettikten sonra tabii biz akıllı mercekleri gözün içine, yani katarak ameliyat yapıp implante ediyoruz. Gözün içine implante edeceğimiz mercekleri seçerken tabii ki birkaç tane analizden geçiriyoruz hastaları. Şu düşen parça kornea dediğimiz en öndeki parça, en öndeki yüzey. Kornea dediğimiz yüzeyi en başta bir değerlendirmek istiyoruz. Çünkü kornea yüzeyi ışığı ilk karşılayan yüzeyimiz. Bu yüzeyimiz eğer uygun şekilde değilse, yani uygun bir konfigürasyonda değilse o zaman akıllı merceğin performansında sıkıntı yaşayabiliyoruz. Onun için kornea ile ilgili, yani ön tarafla ilgili kornea topografisi dediğimiz şu ölçümlerle değerlendirmemizi yapıyoruz. Buradaki yüzey düzgünlüğüne bakıyoruz. Bazı özel değerler var, onları kontrol ediyoruz.
Bu analiz önemli bir analiz. Bir sonraki aşamada gözün lens kısmının durumu ile alakalı olarak bir değerlendirme yapıyoruz. Yani lenste bir zonul zafiyeti var mı? Herhangi bir merceği tutan iplikçiklerde bir sıkıntı var mı? Onu kontrol ediyoruz. Tabii ki bunları göz muayenesiyle yapıyoruz. Bu aşamadan sonra bir de hastanın gözüne koyacağımız merceğin hesabını yapıyoruz. Yani kaç numara mercek gözüne implante edeceğiz. Onunla ilgili de böyle bir çıktığımız oluyor. Bu çıktığımızda çok önemli bir yerde bir değerimiz var. Coord diye geçiyor burada. Bu göze gelen optik aksla görme aksı arasındaki açıları değerlendiren bir özellik. Bunun da belli bir değerin altında olması gerekiyor. Belli değerin üstünde olanlara akıllı mercek ameliyatı yapamıyoruz. Tabii bunun haricinde bizim asıl görmemizi sağlayan, şimdiye kadar anlattığımız şeyler ışığın retina dediğimiz gözün arka tarafına, yani şu tarafa ulaşmasını sağlayacak olan mekanizmalar. Yani nedir bunlar? En önde şu dediğimiz kornea, bir arkasında lens, en arkasında da retina dediğimiz kısım. Biz aslında buradan görüyoruz. Tabii ki buranın da akıllı mercek ameliyatında yeterince güçlü olması gerekiyor. Yani bir hastalık içermemesi gerekiyor. Bu hastalık isimlerini size söylemeyeceğim şimdilik. Yani en azından şurada ekranda gördüğünüz bu görüntüyü elde etmemiz gerekiyor. Yani şöyle düzgün bir çukurluğun olması gerekiyor. Burada yaşa bağlı sarı nokta hastalığı ile ilgili değişikliklerin olmaması gerekiyor. Yani sağlıklı bir retina gerekiyor bizim bu akıllı merceklerin düzgün çalışmasını istiyorsak eğer. Bütün bunlar tabii ki ayarlandıktan sonra hastamızın ihtiyaçlarına göre, ne yapmak istediğine göre, mesleğine göre akıllı mercek dizaynına karar veriyoruz. Ondan sonra da ameliyatı katarak ameliyatı gibi yapıyoruz akıllı mercek ameliyatlarında. Gözün içindeki lensi boşaltıp küçük kesilerden gözün içine merceğimizi implante ediyoruz. Bu akıllı mercek ameliyatları gerçekten yani uygun hastalarda çok iyi sonuçlar veriyor. Ama akıllı mercek ameliyatı yapmadan önce trifokal mercekleri tabii ki halk arasında akıllı mercek olarak biliniyor bunlar. Bu tip mercekleri ameliyat etmeden önce zaman ayırmak gerekiyor hastaya. Yani hastaya bütün detayları anlatmak gerekiyor. Hasta seçimi doğru yapılırsa akıllı mercek ameliyatının başarısı gerçekten güzel oluyor. Çok tatmin edici oluyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.